Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Deminki video birazcık e, sorunlu olduğu için bir daha başladık arkadaşlar videoya. Bu sorunsuz geçecek inşallah. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber öncelikle söz verdiğim gibi ne yapacağız arkadaşlar? beş bin mücevherlik bir skin alacaktık. En çok beğeni alan arkadaşlar skin ne dersiniz arkadaşlar? Şurada yorumlarda zaten birazdan bakacağım ve ekrana koyacağım arkadaşlar. Zaten ekranda birazdan görürsünüz. Yani ekrana e, en çok beğeni alanı koyacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli benim için. Bana destek verebilirsiniz. Sizin için arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ne yaptık? Brawl Plus'um vardı zaten. Brawl Plus'u geliştirdik arkadaşlar. Fullledik bildiğiniz. otuz dokuz tane falan malzeme alacağız buradan. Bir de arkadaşlar en çok beğeni alan benim demin baktığımda Rico'ydu arkadaşlar. Rico alıyoruz şimdi. Rico skin'i alacağız. Değil mi Ayşe? Gel yanıma otur istiyorsan. Arkadaşlar yanımda da Ayşegül var. Kardeşim var. Başka da kimse yok. Normalde Berat Berkay da gelebilirdi ama onlara e, şimdi çağırmak falan filan uzun sürer diye biz şimdi hızlıca videomuzu çekeceğiz. üç gün geçti arkadaşlar. üç gün içerisinde yazdınız yazdınız, artık yapabileceğim bir şey yok. Bayağıdır bekleyemem çünkü fazla kanala ab- video atıp e, abone ve videonun etkileşimlerini, yani kanalın gelişimini sağlamak için olabildiğince video atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı farklı videolar. Ve yakında buz devri istiyorsanız buz devriyi de çekeceğiz. Değil mi Ayşe?
Evet.
Videonun da olabildiğince uzun çok olmasını istemiyorum. Sonra arkadaşlar depolama alanı vesaire falan onlarla uğraştırıyorlar bizi. Bir de benim depolama alanım çok az olduğu için iPhone kullanıyorum. altmış dört gigabayt telefon yetmiyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar şöyle sesi ha şöyle kalsa yeter. Rico alacağız arkadaşlar. Rico skin'i ne alsam diye düşünüyorum. Bunu denesek yani güzel gibi ama böcek gerek var mı böceğe? Biz beş bin demiştik. Arkadaşlar normalde burada biliyorsunuz böyle çizgi romanlı gibi böyle tuhaf bir Rico vardı. O gitmiş herhalde. O var mıydı burada Ayşe?
Vardı.
O gitmiş. Keşke onu alabilseydim. Onu alamayacağım herhalde. Şöyle bunu alıyorum o zaman. Evet. Bunu alıyorum arkadaşlar. Zaten birazdan deneriz bunu deneme yerinde. Bunu da şu anlık oynamayacağım arkadaşlar. Olabildiğince kutu açılımlarına başlayacağım. Ama şöyle önceden bir önceden bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle bakayım. Ne alalım? Doldurma hızı alalım. Birazcık da geliştirelim. Neyse, paramız mı yetmiyor? Evet, para yetmiyor herhalde. Parayı sonra hallederiz zaten birazdan. Şimdi arkadaşlar bu eğitim alanında bir deniyorum.
Bakalım nasılmış. Normalde arkadaşlar Meg de vardı. Meg'i de çok beğenen olmuş ama Meg'le aralarında herhalde bir iki üç beğeniden fazla vardı ve bu yüzden e, Rico'yu seçtik. Hatta kardeşim yazmıştım Meg'i. Ama arkadaşlar Meg'de de zaten benim çok güzel skinim var. Onu da gösterebilirim size. Ya bu bence gayet güzel canavar kamyonuna göre. Gayet iyi iş, iyi iş yapar diye düşünüyorum. O yüzden gerekli bulmuyorum. Arkadaşlar ben bayağı beğendim. Atışları da çok güzel. Ultisi de çok güzel. Böyle bir, bir daha bir ulti deneyelim istiyorsanız. Gayet güzel arkadaşlar. Ben beğendiğimi söyleyebilirim. Diğer türlü başka bir şeyine bakmamıza gerek yok. Ben bayağı beğendim. Sen beğendin mi Ayşe?
Beğendim.
Şimdi arkadaşlar benim Meg skinimi de göstereyim. Normalde Meg alsaydık bunu alacaktık ama benimki de nereden baksanız arkadaşlar benimki de gayet güzel. Bakın savaşçı modeli, özel savaşçı modeli, özel efektler, animasyonları, her şeyi var. Göstereyim hatta. Yani arada fark yok bayağı, değil mi?
Evet.
Ama kardeşim diyordu ki diğerini al. Gerek var mı Ayşe? Bak şimdi şunun güzelliğine bak. Atışları bildiğiniz aynı yani diğeriyle. Bir de benimkinin bakın ultisine bakın bir vuruşuna. Bakın işaret falan böyle gördünüz mü? Bir daha göstereyim. Bakın ultisine iyi bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir işaretler çıkıyor. Animasyonlar, animasyonları var güzel. Diğerinin yoktu arkadaşlar. O yüzden de ya diğerinin olsa bile diğeri güzel değil yani. Onu söyleyeyim. Bunu almak isterdim arkadaşlar ama bunu da biliyorsunuz <laughs> çok pahalı. Gerek yok. Başka dükkana gösterebilirim. Dükkanımda böyle göründüğü gibi. Yani alınacak bir şey çok yok. Elmas zaten yok bende. Şimdi o zaman video kaç dakika olmuş? Bakıyorum böyle dört beş dakika olmuş. O zaman yavaştan açmaya başlayalım. Çok uzun olmasın. Evet. Bunları önce hızlı hızlı alıyorum arkadaşlar. Bunlar zaten önemli değil fazla. Paraları bir önce alalım. Şimdi böyle alalım. Şu mücevherlerimi bir alayım. Elmasları bir alalım. Belki arkadaşlar elmaslardan bir şey yapabiliriz. O zaman şöyle öncelikle, aa, pilim azalmış. Neyse bir şey olmaz. Şöyle öncelikle bir alayım şunları. Güzel. Oo, bayağı elmasımız oldu bu arada. Elmas konusunda bayağı elmasımız oldu. Para da çok güzel oldu. Brawl Plus arkadaşlar bayağı e, şey yani güzel. Aha. Evet arkadaşlar ilk Brock skinimi aldım. Altın Hacker Brock arkadaşlar. Bunu tabii ki de deneyeceğiz birazdan. Bunu da deneriz. Evet şöyle hızlı hızlı alıyorum arkadaşlar. Daha bir sürü star hediyemiz olacak. Onları bekliyorum. Böyle şöyle bakıyorum. Max'i açamıyoruz. Ve yeni bir tane daha Brock skinimiz var. Bu neymiş?
Groove.
K Y M Hacker'mış. Tamam, buna da bakarız. Bir de normal Hacker Brock'umuz değil mi bu?
Time to move to the boombox groove.
Aynen, Hacker Brock'umuzu da aldık. Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Bir de bir ünvan verdi bana. Fazla star hediyemiz yokmuş aslında, onu söyleyeyim. Böyle yavaş yavaş açarız.
Epic.
Evet, hiçbir şey çıkmadı. Aa,
Time to show the kids how it's done.
çıktı. Gerçekten ayıcık Sam'i çıkardı Ayşe. Çok tuhaf ya. Oyun önce atmıyormuş gibi yaptı, sonra attı yani. Güzel çıkardı. Olmadı arkadaşlar. Hadi Ayşe aç bakalım. Ne çıkarırsın sence? Gizemliye gelir mi? Gelmedi.
Super rare.
Arkadaşlar bu yıldızların şansı gerçekten biraz düşük ya. Yalan söylemiyorum. Ben açtım ve yine bir şey çıkmadı. Evet. Şimdi Ayşe deniyor bakalım. Ayşe de hiçbir şey çıkaramadı. Durun bakalım şöyle başka bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Yapabileceğimiz on bin paramız olmuş arkadaşlar. iki bin yedi yüz mücevherimiz var. altmış dokuzda elmasımız. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Devam o zaman. Şöyle açalım.
Mythic.
Ve gizemli. Ayşe gizemli şey yaptı. Aç, aç Ayşe. Aç. Ah be. Oyuncu simgesi vermese var ya ne güzel olacak. Hemen şöyle açıyorum. Açıyorum. Bir şey çıkaramadı. Her zamanki gibi. Hadi Ayşe. Hadi Ayşe.
Epic.
Evet. Yine arkadaşlar bir şey çıkmadı ve efsanevideyiz. Evet.
Go, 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 go!
Efsanevi açmadan önce ne yapalım, böyle bir istediğimiz karakterlere mi dokunsam, istediğim karakterler. Belki gelir eski tarzı gibi. Bana şunu çıkarsa yeter ya. Bu. Kesinlikle bu çıkmaz arkadaşlar ama şurada en azından bir karakter atsa yeter. Bakın en çok istediğim karakter şu an herhalde budur.
Whoa, my dudes! Yo, where my peeps at?
Bu çıkarsa çok güzel olur değil mi Ayşe? Ayşe de sosis çok seviyor. Aç Ayşe. Hadi bakalım. Hadi. Bir karakter. Ya hayır ya.
Let's do this.
Hayır ya. P S G Shelly verdi arkadaşlar. Yani gerek var mıydı ona? Yoktu ya. Zaten çok güzel Shelly skin'i veriyordu oyun.
Boom!
Gördüğünüz gibi benim zaten daha güzel Shelly skinim var yani. Oyunun kendi verdiği Shelly skin'i daha güzel. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapalım? Şu karakterlerimizi geliştirelim o zaman. Hangi karakteri on birlesek acaba? Maksimum yapsak. Hangisi Ayşe efsanevilerde? Konuşabilirsin Ayşe. Hangisi?
My dice, my dragon, my destiny!
Cordelius mu bu Ayşe? Draco, Draco.
Hadi de koy işte.
<laughs> Ayşe'nin kafası bir allak bullak oldu arkadaşlar.
You see me rolling? You waiting?
Bir de şunu yapalım. iki saniye bir sağlık yanına puanının altına düşemez.
Yani ikisi de iki saniye bir sağlık puanı. Yani ikisi de böyle çok anım şanım güzel değil bu arada. Neyse biz yaptık. Bir de Chester'ımı level atlatıyorum. Chester'ımı çok kullanıyorum ben. Chester'ımı kullanıyorum. Nasıl kullanmıyorum Ayşe? Kullanmıyorum ben.
Ee, kullanmıyorum. Hiç görmedim oynadığını.
Yo, ben Chester oynuyorum bu arada. Nasıl görmedin ya?
Nereye?
Hasarın altına düşünce vuruş şeyi artsın o zaman. Bir de Surge'ümü bir level atlatalım. Surge'ümü de çok oynarım dersem yalan olur işte. Bak Surge'ü oynamıyorum işte. Tamam. O yalan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkardığımız şeyler böyle arkadaşlar. Bir, bir elde o zaman bir maç atalım ve bitsin. Güzel bir maç. Ayşe oynamak istemiyormuş. O zaman Draco mu alsam, ne alsam işime yarar. O zaman arkadaşlar sizin şerefinize bir hangisini alsak? Kit oynayayım arkadaşlar.
Has it really come to this?
Kit oyununu görmek istersiniz diye düşünüyorum.
Really come to this?
Zaten Kit biraz tuhaf bir karakter. Şöyle arkadaşlar Kit skinimi de takayım.
Oh, did I smell tuna?
Ayşe sevmiyor ama yapacak bir şey yok. Ben öyle kullanmayı severim. Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Ana öküz bağırıyor Ayşe. <laughs> Oha arkadaşlar, gördünüz mü kaç tane kit var?
Come on, let's get physical, physical.
Hayır ya. Bakın arkadaşlar, ben ne zaman oynamak istesem bir sürü kit çıkıyor. Oyunumda bir sürü kit oluyor. Ben ne zaman kit oynamak istesem aynı şekilde kitler oluyor. Bunu da çözebilmiş değilim.
Total party kill!
Yani maçı kazanabilecek miyiz diye bakıyorum ya. Maç da biraz gidici. Vallahi maç biraz gidici gibi. Bakalım şöyle bir gitsem. Tamam. Şimdi sen gel. Seni de bir yiyelim kardeş. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, Kit gayet güzel bir karakter arkadaşlar.
Oh, did I smell tuna?
Size de yakın zamanda çıkması dileğiyle. Bayağı beğenerek kullanıyorum çünkü. Ama orada
I'm a cat. Of course I win.
orada bir arkadaş bana dalıyor da sen kimsin kardeş? Sen kimsin?
Claws of love.
Oba.
Now it's personal.
Evet kaçtık arkadaşlar da bu kaşınıyor biraz. Ciddili bir kaşınma şeyi var.
Of course, I'm possum.
Oba, ben ona niye daldım ki öyle?
Oh, aldım.
You've got a face for failure.
Arkadaşlar maçı aldık. Çok güzel, sizin için maçı da aldım arkadaşlar. Böyle tuhaf bir karakter ama güzel.
Oh, did I smell tuna?
O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Yani bu bugünlük bu kadar diyebilirim. Çünkü videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi videoyu sonra kaydedemiyoruz vesaire, bir sürü olay yaşıyorum. O zaman arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Plus açtık. Ee, bazı şeyleri gösteremedim. Onlar sonraya kalsın arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Bir dahaki videoda Brock'u göstereceğim. Bir de e, aldığım bazı şeyleri gösteririm arkadaşlar. Şu anlık videoyu kapatıyorum. Daha fazla uzamadan görüşmek üzere diyorum. Bay bay.